Dolgu mu kanal tedavisi mi dersek, kanal tedavisi dişin artık çekimden önceki dişi kurtarabilmek adına yaptığımız son tedavi şeklidir. Dolgu yapılmış olan diş hala daha canlılığını korumaktadır ve daha sağlam bir diştir. Kanal tedavisi yapılmış olan dişlerde sinir dokusu alındığı için daha kırılgan bir hale dönüşebilmektedir. Öncelikle amacımız dişlerimizi kesinlikle dolgu yaparak canlı bir şekilde kurtarmayı sağlamaktır. Dişin canlılığını devam ettirmektir. Ama eğer ki sinir dokusuna kadar inmiş bir çürüğümüz varsa ya da travmadan dolayı kanal tedavisi yapılması gereken bir diş varsa öyle bir durumda tabii ki de kanal tedavisinin yapılması gerekebilir. Dişimizin ömrünü mümkün olduğunca uzatmaya çalışırız. Hastamıza da kendi dişini kullandırmak isteriz. Bazen hastalar "Hocam dolgu yapmayalım, ağrı acı çekmeyeyim, direkt kanal tedavisi yapalım" diyorlar. Öyle bir durum söz konusu değil. Eğer dolgu yapmamız gerekiyorsa, dolguyla kurtarabileceğimize inanıyorsak bazen kuafaj dediğimiz derin bir dolgular yapabiliyoruz. Daha sonrasında rutin düzenli takipleri alıyoruz. Eğer ki dişimiz kanal tedavi belirtileri vermeye başlayacak olursa öyle bir durumda kanal tedavi şansımızı deniyoruz. O yüzden dolgu yapılması gerekiyorsa dolgu, kanal tedavisi yapılması gerekiyorsa kesinlikle kanal tedavisi yapılmalı.